Sesli Köşe. sekiz Nisan iki bin yirmi bir Cumhuriyet Gazetesi Barış Terkoğlu. Gülen'in örgütü amirallere ne dedi? Hadi Tapu ve Kadastro Erzincan yirmi dördüncü Bölge Müdürlüğü'nün açıklama yapmasını anladım. Hadi köy dernekleri de tamam. Ama görünce onlara ne oluyor dedim. Hizmet Vakfı'ndan söz ediyorum. Emekli amirallerin Montrö Antlaşması'na sahip çıkan ve T S K'daki cübbeli sarıklı görüntüyü eleştiren açıklamasına karşı amirallere hakaret eden bir bildiri yayımladılar. Darbe imasında bulunanlara dahi müsaade etmeyeceğiz dediler. Diyeceksiniz ki Hizmet Vakfı'nın ne özelliği var? Size vakfın emekçilerinden birini söylersem anlarsınız. Fethullah Gülen. on beş Temmuz darbesinin bir numarasının parmağı olduğu vakfın hala konuşuyor olması size de tuhaf gelmiyor mu? Hele gözaltına alınan emekli amirallerin bizzat FETÖ tarafından on yıl önce tutuklanmış olması da buna eklenince mesele daha da garipleşiyor. Bu köşeyi okuyanlar artık yabancı değil. Nurcular Said Nursi'nin risalelerine kutsal kitap muamelesi yapıyor. Öyle ki dershane dedikleri evlerde yaptıkları sohbetlerdeki derslerin tek konusu risaleler. Said Nursi daha yaşarken başlayan tartışma o öldükten sonra daha da şiddetlendi. Nurculuğu kim temsil edecek? En önemlisi risaleleri kimler nasıl basacak? Said Nursi'nin takipçisi Nurcu abiler, risalelerin herhangi bir değişikliğe uğramadan orijinal haliyle basılması taraftarıydı. Bunun için Nursi'nin sadık talebesi Zübeyir Gündüzalp ortak bir otorite yaratılmasını öneriyordu. Nurcular Gündüzalp'in sözünü dinledi. Bir vakıf kurdular. Adı da Hizmet Vakfı oldu. on sekiz Aralık bin dokuz yüz yetmiş üç tarihli resmi gazetede yayımlanan vakfın kuruluş kararında vakfedenler listesi şöyle yer alıyor. M. Tahiri Mutlu, Mustafa Sungur, Abdullah Yeğin, Hüsnü Bayramoğlu, Bayram Yüksel, Ahmet Aytimur, M. Sait Özdemir. Said Nursi'nin de vasiyetiydi. Ölmeden önce verdiği vekalet şöyleydi. Neşir ve muhafaza ve müdafalarına her türlü haklarımı hususi hizmetkarlarım ve varislerimden Tahiri, Sungur, Zübeyir, Ceylan, Hüsnü, Bayram ve talebelerimden Said Özdemir ve Ahmet Aytimur'a tevdi ediyorum. Ben öldükten sonra bana ait bütün Risale-i Nur kitaplarının neşrine devam edeceklerdir. Said Nursi'nin ardından Nurculuğu temsil eden vakıf bir karar aldı. Risaleler tek elden basılacaktı. Peki bu nasıl oldu? Hizmet Vakfı Nurcu diye tanımladığı, meşru saydığı isimleri bir araya getirdi. Ortak bir mutabakat metni imzalandı. on maddelik metnin ikinci maddesi şöyleydi. Bütün neşriyat Hizmet Vakfı namına resmi veya gayri resmi olmak üzere bir tek elden yapılacaktır. Risalelerin nasıl basılacağı, otoritenin kim olduğu böylece netlik kazandı.
Peki Hizmet Vakfı'nın o yıllarda hazırladığı bu metnin altında kimlerin imzası vardı dersiniz? Tahiri Mutlu, Hüsnü Bayramoğlu, Sait Özdemir, Ahmet Aytimur, Fethullah Gülen, Abdullah Yeğin, Gültekin Sarıgül, Rüştü Tafral. Fark ettiniz mi? Fethullah Gülen işte bu metinle resmen Nurculuk otoritelerinin arasına katıldı. Hizmet Vakfı Fethullah Gülen'i ve yapılanmasını kendi kanatları altına aldı. Nurculuk içinde kabul etti. Said Nursi'nin risalelerini basma yetkisi verdi. Nurculuk adına ihtilaflı konularda arkasında durdu. Örnek mi? Önceki gün vefat eden Nurculuğun Yeni Asya kolunun lideri Mehmet Kutlular o yıllarda yaşanan kırılmayı ölmeden önce şöyle anlatmıştı. Fethullah Hoca'nın etrafında bir takım insanlar toplanmış, hocaya bazı makamlar izafe ediyorlardı. Kimisi Hazreti İsa, kimisi Mehdi, kimisi de Kahtani diyordu. Biz süratle bunun üzerine gidilmesi lazım geldiğini, aksi takdirde parçalanmaya, bölünmeye gidileceğini ortaya koyduk. İstanbul'da Hizmet Vakfı'nda Fethullah Hoca'nın da bulunduğu bir toplantı düzenledik. Bütün arkadaşlar, abiler vardı. Kutlular Hizmet Vakfı'ndaki abilerin Gülen'den yana tavır koyduğunu ve yollarının o gün ayrıldığını aynı konuşmada anlatıyordu. Üstelik referandumlarda, seçimlerde ya da emekli amirallerin gözaltına alınmasında Hizmet Vakfı bütün kritik meselelerde Nurculuğun pusulasını yaptığı açıklamalarla ortaya koydu. Örnek olsun, on iki Eylül darbesini de seksen bir anayasasını da desteklediler. Sadece bununla kalmadı. Said Nursi'nin varislerinin kurduğu Gülen eliyle büyüyen Hizmet Vakfı'nın Gülen'le yoldaşlığı hiç bitmedi. Çocuklarını onun eline yetişsin diye verdiler. Bazı çocuklar Gülen'in mahrem imamı olarak karşımıza çıktı. Yetmedi. Hizmet Vakfı'nın ilk kurucularından Tahiri Mutlu, vakıftaki kendi varisi olarak Gülen'i seçti. Gülen böylece Hizmet Vakfı'nın geleceğinde de yer buldu. Kısacası A K P FETÖ kavgasına kadar Hizmet Vakfı Gülen'e Hizmet Vakfı gibiydi. Kavga olmasa, Türkiye'de olsa vakıf onun yuvası olacaktı. on iki Eylül darbesini desteklemiş, Gülen'i elli yıl önce Nurculuk Dairesi'nin içine almış, Gülen'in hep yanında olmuş o vakfın açıklamasını görünce taşlar yerli yerine oturdu. on yıl önce Gülen'in örgütünün hedefi olarak tutuklanan amiraller yine Gülen'in örgütünün hedefinde. Aynı kişiler, aynı isimler, aynı senaryo sürüp gidiyor. Ayasofya'da Genelkurmay Başkanı'nın fotoğraf çektirdiği Hüsnü abiyi hatırladınız mı? Hizmet Vakfı'nın resmi olarak bugün başkanı olan Hüsnü Bayramoğlu'ndan başkası değil. Sarıklı cübbeli amiral fotoğraflarıyla gündeme gelen Kurdoğlu cemaatini artık biliyorsunuz. Dershanelerinde Hizmet Vakfı'nın yayın evi Envar Neşriyat'ın eserlerini okutuyor. Ayakkabı değişti, ayak değişti, taş ve toprak değişti, yol değişmedi. Aynı menzile yürüyenlerin adımları sürüyor. Sesli Köşe'yi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.